BURSA'nın İnegöl ilçesi Hamidiye Mahallesi'nde evinin önüne park ettiği otomobili çalınan Muhammet T. aracını iki gün sonra beş kilometre uzaklıktaki Orhaniye Mahallesi'nde park halinde buldu. Düz kontak yöntemiyle çalıştırılıp yakıtı bitince terk edilen araç polise bildirildi. Polis ekipleri otomobil üzerinde inceleme yaparak olayı gerçekleştiren kişi veya kişileri tespit etmek için çalışma başlattı. Olay on üç Aralık günü Esen Sokak'ta meydana gelirken Muhammet T. kaybolan aracını tesadüfen bulduğunda hemen ekiplere haber verdi. Haberin detayları açıklamada yer alıyor.
Tamam abi getiririm zaten abi. Ben burada teslim ederim değil mi?
Geçen sene
Tamam abi. Burada abi.
Tabii o var.
Tamam.
Arabayla
Evet abi. Yok. Araba daha yeni çalınmış zaten ya. Motor randıman yok da.